Arkadaşlarım kapanıp duruyor. Niye bizde böyle şeyler oluyor bilmiyorum ama tek tek resimlerimi göstermek, tanıtmak isterim. Birinci resmim dondurma resmi. Aa, niye bura böyle oldu? Ha, burada bir şey vardı da öyle oluyor. Ha, tamam, böyle bir resim. İkincisi salyangoz resmi. Burada nasıl bir olduğum. Mutluyum, neşeliyim, cesurum, meraklıyım, Umutu, umutluyum. Sinirlenince kendimi tutamayıp ağlarım. Her şeyimi annem ile paylaşırım. Ve burada çok güzel bir kara kalem çalışmam var. Burada arkadaşlarım bir adam çizdik. Bunu çok halsizken çizdiğim için çok kötü oldu şu ikisi. Burada doğan sigarasız hayatın nasıl olduğunu gösterdim. Burada e, Aylin diye bir arkadaşım var. Yine oradan çok çok selamlar. O da YouTuber. İkizler Özcan hesabına ve e, Aylin ve Çağatay Özcan hesabına abone olmayı da unutmayın. Gerçekten onlar da çok güzel e, şeyler yapıyorlar. Burada bir tane derinlik çalışmam var. Pek olmadı çünkü buralarda boyalarım bitti. Burada da yine bir kara kalem çalışmam.